Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere iki tane güzel e, tarif çektim. Biri e, fırında beşamel soslu kıymalı makarna, diğeri de yoğurt çorbası olacak. Bizde yaklaşık e, kırk dakika sonra iftarımız var. Ben sofrayı kuracağım. Bu iki güzel tarifin de e, ayrıntılarıyla videoda izleyebilirsiniz. dört yüz gram dana kıymamızı ısınmış olan tavada suyunu çekene kadar kavuralım. bir iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Robottan geçirdiğim bir tane kuru soğanımı ekliyorum ve bir iki dakika kavuracağım. iki diş sarımsağımı da doğrayıp ekliyorum. Kırmızı, sarı ve yeşil biberlerimi de doğradım. Bunları da ekleyeceğim. Kavurmaya da devam ediyoruz. Yaklaşık iki üç dakika hepsi birlikte kavrulsun. Yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. üç tane domatesimi rendelemiştim. Bunu da katıyorum. Baharatını ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kuru nane koyuyorum. İsterseniz taze nane de doğrayabilirsiniz. Çay kaşığının ucuyla karabiber. Yeteri kadar tuz. Biraz da pul biber ekleyeceğim. Bir çay bardağı kadar sıcak su ekledim. Kapağını kapatalım. Ve beş dakika pişmeye bırakalım orta ateşte. Kaynayan suyun içerisine yarım paket makarnamızı atıp haşlayalım. Beşamel sosumuz için bir yemek kaşığı tereyağını tencereye alalım. iki yemek kaşığı un ekleyeyim. Unumuzu kokusu çıkana kadar kavuralım. Hafif de rengi dönsün. Sütümü yavaş yavaş ekleyerek kıvamını ayarlayacağım. Devamlı da karıştıralım.
iki bardak koymuştum. Yarım bardak daha ekleyeceğim. Çok az da tuz ekleyelim. Kaşığın ucuyla karabiber. Beşamel sosum hazır. Ocaktan çekiyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı süt gitti. Haşladığım makarnayı borcama alıyorum. Beşamel sosumu makarnayla karıştıracağım. Sizler isterseniz en üstüne de dökebilirsiniz. Makarna, kıyma. Onun üzerine de beşamel sos. Eğer ki beşamel sosunu sevmiyorsanız hiç yapmayın. Direkt makarnayla kıymalı sosu karıştırıp öyle servis edebilirsiniz ya da üzerine kaşar peyniri ve fırına verin. Her türlü çok lezzetli olacaktır. Hazırladığımız kıymalı sosu da dökelim. Sosumuzu yayın ki her yerine eşit gelsin. Fırına vermeden önce üzerine bolca kaşar peyniri rendesi koyalım. Fırında iki yüz derecede alt üst ayarda ısıttım. Kaşarlarımız eriyene kadar koyalım. on beş dakika yeterli olur. iki su bardağı yoğurdumuzu tencereye alalım. Daha ocağın altını açmayın. Bir tane yumurtamı kırıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu un. Çırpıcıyla karıştırın. Pürüzsüz bir kıvam alsın. dört su bardağı soğuk suyumu da ekleyeceğim. Karıştıralım. Ocağımın altını açtım. Devamlı karıştırarak çorbanın kaynamasını bekleyeceğim. Kesinlikle karıştırmayı bırakmayın, yoksa kesilir. Kaynamaya başladı. Ocağın altını orta dereceye getirelim. iki yemek kaşığı tel şehriye ilave ediyorum.
Bundan sonra devamlı karıştırmanıza gerek yok. Ara ara karıştırsak yeterli olacaktır. on dakika çorbayı ocakta pişirelim. Çorbayı dökmek için soğanlı, naneli sos hazırlayacağım. iki üç yemek kaşığı sıvı yağ dökün. Çorbayı da ara ara karıştırmayı unutmayalım. Bir bardak sıcak su daha ekledim. Şu an kıvamı güzel. Yağımız ısındığı gibi küçük bir tane kuru soğanı yemeklik doğrayıp ekleyin ve soğanımızı kavuralım. Bir tatlı kaşığı dolusu kuru nane ekliyorum. Nane de yağda iyice kızdıktan sonra alalım. Çorbamız artık hazır. Ocağın altını kapatın ve tuzunu ekleyin. Yoğurtlu çorbalarda her zaman için tuzunu en son eklemeniz gerekiyor. Bu en önemli püf noktasıdır. Çorbam hazır, kenara alıyorum. Yemeklerim hazır. Yanına hoşaf ve dünden kalan tatlım var. Ee, salata da yaptım. Bugünlük benden bu kadar. Videonun sonuna geldim. Diğer tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün e, akşama tatlı yapıyorum ve sizlerle de tarifini paylaşacağım. Tenceremize üç su bardağı şekerimizi alalım. üç su bardağı da su koyun. İçine de ince bir dilim limon atalım. Ve e, ocağın altını açın. Kaynamaya başladığı zaman süreyi tutalım. yedi sekiz dakika kaynadıktan sonra da ocağın altını kapatıp şerbetimizi soğutuyoruz. Çırpma kabının içine dört tane yumurtamızı koyalım. bir su bardağı toz şeker. Yumurta ve şekerimizi mikserimizde üç dört dakika çırpıyoruz. Yumurtanın rengi açılıp iyice köpürecek. Krema kıvamına gelene kadar çırpın. Revanime hiç un kullanmayacağım. Bir paket vanilya koyalım. Bir su bardağı yoğurt. Bir su bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı Hindistan cevizi. iki su bardağı da irmik.
Mikserimize tekrardan çırpıyoruz. Bir paket kabartma tozu koyalım. Bir çay kaşığı da karbonat. Bir tane limon kabuğu rendesi koymak istiyorum. Çok güzel bir aroma veriyor. yirmi saniye kadar daha çırpıyorum. Kıvamı bu şekilde akışkan oluyor. Revaniyi pişireceğimiz dikdörtgen borcamı sıvı yağla yağlayalım. Fırını da yüz doksan derecede alt üst ayarda açtım. Isınıyor. Sıcak fırında alt üstü kızarana kadar pişirelim. Hazırladığımız harcı döküyoruz. otuz beş dakikada kızardı altı üstü. Biliyorsunuz borcamların altını güzel pişirmiyor. O yüzden de ben her zaman alt rafta pişiriyorum. Bu sayede hem altı da hem üstü gayet güzel kızardı. Revaniyi fırından çıkardıktan sonra sadece ilk sıcaklığı gitmesi için beş dakika beklettim ve üzerine soğuk şerbetimi döküyorum. Şerbetini döktüğüm gibi çekti. Zamanınız varsa bir gece önceden yapın çünkü dinlenince daha lezzetli oluyor. Ama dört beş saatte bekledikten sonra yiyebilirsiniz. Tatlım iyice dinlendi. Kıvamına da bakalım. Çok güzel olmuş. Tarifimin sonuna geldim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.